Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün store perde nasıl yıkanır onu anlatacağız. Ee, şöyle ilk aparatları nasıl çıkaracağız onu gösterelim size. Şu alt kısmını göstereceğim netleşirse inşallah. Şu alt kısmında bakın, e, şu kısmı, şu uçlarda çubuklar oluyor şu şekilde. Bu çubukları şuradan güzelce çıkararak asıldığınız zaman şu aparat kısmı tamamen çıkıyor. İki tarafta da var. Hem bu tarafında hem bu tarafında çubuğu var. Biz bu çubukları şimdi çıkardık. Ee, şöyle göstereyim. Alt kısımları zaten kirli oluyor. Bunları çıkarmanız gerekiyor. Ee, geride çok kolay bir şekilde takılıyor. Herhangi bir tereddütünüz olmasın. Şimdi diğer uç kısmındaki aparat nasıl çıkarılır onu göstereceğiz. Şimdi şu üst kısmındaki aparatı da bakın şurada bir klipsi var. Şu klipsi ileriye doğru itelediğinizde zaten çıktığını göreceksiniz. Hayatım çıkarabilirsin e, göstererek. Tamam, çıkar şimdi sen. Çok kolay aslında. Bu şekilde çıkıyor. Zaten diğer tarafta tek taraf çıktıktan sonra şu diğer kısımda asıldığınız zaman tamamen çıkıyor. E, aparatlarını böyle kaybolmasın bir kenara alın. Biz balkonumuzda yıkıyoruz e, bu arada. Bizim balkon e, biraz geniş olduğu için biz tamamen buraya sererek yıkayacağız. Eğer ki sizin balkonunuz darsa e, böyle yarım yarım yaparak e, yıkamaya devam edebilirsiniz yıkama işlemine. Şimdi serelim güzelce biz e, perdemizi, bu arada çekim yapma bahanesiyle eşime perdeyi yıkattırıyorum. Şimdi şöyle güzelce serelim. Bayağı sararmış. Bahar zamanları en güzel yıkama zamanları. Şimdi neyle yıkadığımızı anlatacağım. Biz beyaz sabun, beyaz sirke ve bulaşık sabunu kullandık. Bulaşık sabunu çok güzel çıkarıyor. Zaten içerisinde yağ, kir vesaire olacağı için söylemiş olduğum malzemeler güzel bir şekilde çıkarıyor. Şimdi biz deterjanlarımızı dökmeyle başlayalım. Şöyle açtık tamamen. İsterseniz şu dip kısımdaki metali de çıkarabilirsiniz ama çıkarmadığınızda da herhangi bir e, e, sorun olmayacaktır. Oğlum aşağı doğru bir asılır mısın perdeyi? Tam balkonumuza göre ayarlayalım. Şimdi ben şöyle bildiğimiz bulaşık sabununu şöyle üzerinde güzelce gezdireceğim. Ee, daha sonra üzerine hortumla ve fırçayla yıkamaya devam edeceğiz. Bakın şu gördüğünüz fırça çok güzel bir şekilde yıkıyor. Şimdi ben beyaz sirkesini dökeceğim. Şöyle beyaz sirkemiz var. Bunu da temiz yapması için biliyorsunuz e, temizleme özelliği var. Güzelce üstüne gezdireyim. Fırçayla temizlediğimiz zaman zaten her yere yayılacaktır. Ee, beyaz sabunumuzu birazdan dökeceğiz. İsterseniz e, rendeleyerek üzerine atabilirsiniz ki bu şekilde daha da kullanışlı oluyor. İsterseniz de elinize kalıp sabunu alıp direkt üzerinize sürebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Biz şurada e, önceden yıkadığımız küçük e, halılarımız vardı. Onlar da orada suyu akıyor.
Pırıl pırıl oluyor. Bakın e, herhangi bir engel de kalmadı. Yıkamamız için her yerdeki aparatını çıkardık. Biz şimdi perdemizi şöyle arka kısmını çeviriyoruz güzelce. Ee, sizin görmediğiniz yerde tabii ben de yardım ediyorum ama şimdi <laughs> video çekerken eşime yaptırıyorum. Sorun yok değil mi hayatım?
Yok.
Biraz yoruyoruz ama seni. Güzelce bulaşık sabunumuzu dökelim. Ee, ters tarafı da yıkanması gerekiyor çünkü iki tarafı da batıyor perdenin. Bu arada şimdiden bile temiz görünmeye başladı. Şimdi son aşamalardayız. Böyle e, durulama aşamasını temiz bir çek pasla ve hortumla yapıyoruz. Şimdi yukarıdan katlamaya başlayacağız. Ben üstten güzelce şöyle tutacağım. Köpükleri önce aldıralım. Şöyle aşağıya kadar güzelce çek pasla çektirdik. Orada küçük yardımcımız da var. Şöyle göstereyim zaten e, temizlendiği, alttaki fayansın görünmesinden belli oluyor zaten. Pırıl pırıl oldu. E, şu alt kısımdaki e, oya olan kısımları e, zaten sarı renkteydi. Biraz daha krem tonlarında olduğu için orası aynı renkte kaldı. Şimdi güzelce üst kısmından hortumumuzu tutarak katlayacağız. Evet anneciğim, dip kısımlarından biraz daha aşağıdan tut hortumu. Evet, başa kadar aynen öyle. Güzelce katlaya katlaya hortumu tuta tuta getirirsek zaten suyu akarak geliyor. Evet, son aşamadayız. Ee, güzelce stor perdemizi yıkadık. Yukarıya doğru böyle kaldırdık. Aşağıya doğru suyumuzu tutalım. Herhangi bir şey kalmasın. Hatta en üst kısmından da tutabiliriz. Halılarda yapardık eskiden, halı yıkarken en üstünden tutardık. Öyle yapalım. Evet, şimdi stor perde yıkama işlemimiz tamamlandı. Şimdi üst aparatı takma kısmına geçtik. Ee, şu zincirli olan kısmı takacağımızda bakın burada e, yeri var. Görüyor musunuz üst kısmında? Bu kısmı denk getiriyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Şimdi böyle takıp e, diğer üst aparatı da üzerine denk getireceğiz. Şuradaki e, yuvarlak bir yuvası var. Burada zaten tak diye sesi geliyor. Oturuyor zaten. Önemli olan diğer tarafı. Bu tarafı bu şekilde e, oturtuyoruz. Diğer tarafı tam olarak takacağız. Evet, diğer tarafa da geçiyoruz. Şöyle biraz önce de söylediğim gibi çıkarırken ki olan klips kısmında şöyle yuvasına denk getiriyoruz ve klipsli kapatıyoruz.
Bu şekilde kolay bir şekilde oturuyor zaten. Bu kısmı daha kolay oturuyor. Biraz alt kısmı dediğim gibi oyaladı. Onu da en kolay şekilde olanını size gösterdik zaten. Şimdi biz e, kornişe takacağız. Orada kuruması için e, asacağız birazdan. Arkadaşlar şu alt kısmının aparatının nasıl takıldığını göstereceğim. E, şöyle iki tarafında şöyle gördüğünüz gibi çubuklarını yerleştiriyoruz. Zaten yerleri belli böyle çizgi şeklinde. Şu aparatına önce bu kısmı, daha sonra alt kısmı böyle oturtuyoruz. Sonra aşağılara doğru düzleyip böyle ray gibi bir şekli oluyor. Ray gibi olduktan sonra bunu iteleyerek tamamen dibe kadar katacağız. Şimdi göstereceğim ben bu şekilde size. Evet, şu ilk kısmını katmak biraz daha zorluyor ama şu diğer kalan kısımlar gayet kolay. İlk kısmını taktıktan sonra böyle raylı sistem gibi şöyle iteleyerek sonuna kadar tamamen işlemi bitirebilirsiniz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bütün aparatlarını taktık. Stor perdemiz kullanıma hazır. Şu üst kısmından artık kendi kornişe takabilirsiniz.